Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir videoyla merhaba demek istiyorum. Artık fonksiyonlar konu denemelerinin çözümlerine de başlıyoruz. En yakın zamanda hepsinin çözümlerini bitireceğim inşallah. Hepinize faydalı olacağını umduğum, düşündüğüm gerçekten çok güzel bir deneme hazırlamışlar. Soruları tam sınav formatında olduğunu düşünüyorum. Çok faydalı olacaktır. Mutlaka bu denemeyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi hazırsanız ilk soruyla Bismillah diyelim ve sonu güzel olsun. Ne demiş birinci soruda? F A'dan B'ye bir fonksiyondur. Buna göre f fonksiyonun görüntü kümesindeki elemanların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada f A'dan B'ye dediği için ben şu kümelerin isimleri bazen karıştırılıyor. Onları da bir hatırlatmak isterim. Biz buradaki A kümesine tanım kümesi diyoruz. B kümesine değer kümesi diyoruz. Buradaki A'daki elemanların görüntülerine ise arkadaşlar, yani şuradaki elemanlarımıza ise, şunları ben şöyle tek tek göstermek istiyorum. Şu elemanlarımıza ise biz görüntü kümesindeki elemanlar diyoruz. Yani bunları şöyle FA ile de gösteriyoruz. İsmini tekrar yazmak isterim. Buna da biz görüntü kümesi diyeceğiz arkadaşlar. Bakın bize ne demiş? Görüntü kümesindeki elemanların toplamı demiş. 4 ile eksi 1'i topladım. Bize 3'ü verir. 2 daha eklediğim zaman doğru cevabımızın 5 geleceğini söyleyebiliriz. İkinci soruya da bakalım. F fonksiyonu A'dan B'ye olmak üzere fx eşittir 3x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. Fa bu neydi arkadaşlar? Görüntü kümemiz eksi 4, 2 ve 8'den oluşmuş. Buna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın biz bunu şöyle anlatalım. Daha ilk testimiz olduğu için birazcık daha şöyle açıklayıcı olmaya çalışalım. Şimdi f fonksiyonu biz şuna A kümesi diyelim. Buraya da B kümesi. Biz buradaki A kümesine tanım kümesi diyoruz. Şuna değer kümesi. Bu FA dediğimiz görüntü kümesi. Yani şunun içerisinde bir küme daha alacağız. Ve buradaki elemanlarımız kaç geliyormuş arkadaşlar? Eksi 4, 2 ve 8. Şimdi A'daki elemanlarımıza biz diyelim ki birisi A olsun, küçük A, diğeri B olsun, diğeri de C. Buradaki f fonksiyonu ne yapıyormuş arkadaşlar? Tuttuğunu 3 ile çarpıp 1 çıkartıyormuş. O zaman ben A'yı yerine yazdığımda 3a eksi 1 ifadesi bize kimi verecekmiş arkadaşlar? Eksi 4'ü hemen yazmak istiyorum. Bakın 3a yazdığım zaman burada 3a eksi 1 ifadesi eşittir eksi 4. Ben a'yı istiyorum. Bunu karşıya gönderirsem 3a eşittir eksi 3. Buradan a değerini eksi 1 olarak bulmuş olurum. İkinci olarak bakın buradaki b yerine yazdığımızda yine bu sefer 3b eksi 1 ifadesi bizi kime götürecek gençler? 2'ye hemen yazmak istiyorum. 3b eksi 1 eşittir 2. Bunu karşıya gönderirsem 3b eşittir 3. Her iki tarafı 3'e böldüğümde b değerini de <clears throat> 1 olarak bulmuş olurum. Son olarak c'yi de yazmak istiyorum. Burada c yerine yazdığım zaman 3c eksi 1 ifadesi bizi kime götürmüş? 8'e eşittir 8 dedim. Eksi 1'i karşıya gönderdiğimde 3c eşittir 9. Her iki tarafı 3'e bölersem c değerini 3 olarak bulmuş olurum. Bize a kümesini sormuştu. Bakın buradaki a değerini biz eksi 1 olarak bulduk. B değerini 1 olarak bulduk. C değerini 3 olarak bulmuştuk. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın D seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Üçüncü soruya da bakalım. F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Fx eşittir mx artı 2 fonksiyonu veriliyor.
F eksi 1 değeri eşittir eksi 3'tür. Buna göre f3 kaçtır diye sorulmuş. Hemen buradaki m'yi x eşittir eksi 1 yazarak bulalım arkadaşlar. X gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda f eksi 1 değeri eşittir. Burada yazacak olursam eksi m artı 2. Bu ifademizin sonucu kaça eşitmiş? Eksi 3'e. Ben bunu karşıya gönderirsem eksi m ifadesi eksi 2 eksi 3 daha bize eksi 5'i verir. Yani m değerini 5 olarak bulmuş oluruz. Hemen fx'imizi tekrar yazmak istiyorum. Fx eşittir 5x artı 2 gelecektir. X gördüğümüz yere 3 yazarsak f3 ifadesi eşittir. 3 kere 5'ten bize 15'i verir. 2 daha eklersem 17 olarak gelir. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya da bakalım. A ve B iki kümedir. Eşitlikler verilmiş. Buna göre A'dan B'ye kaç tane fonksiyon yazılabilir diye sorulmuş. Ben iki küme üzerinden şöyle açıklamak istiyorum arkadaşlar. Örneğin şurası A kümesi olsun. Kesişim olduğu için de şöyle B kümesiyle de kesiştirelim. Şuraya da B kümesi diyelim. Bakın ne demiş? B fark A kümesinin eleman sayısı A fark B'nin eleman sayısından 2 fazladır. Yani biz A fark B x diyecek olursak B fark A'mızın x artı 2 geleceğini söyleyebiliriz. B fark A dediğimiz tam şurası olacak arkadaşlar. Buradaki eleman sayımız x artı 2 taneymiş. A fark B'ye de biz x demiştik. O zaman şurası da x geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi kesişimlerin eleman sayısına da 3 dediği için o zaman şurada da 3 tane elemanımız olacak. Birleşim olarak ise bize toplamda 7 eleman olduğu söylenmiş. Hemen bunları toplayalım. X artı x'ten bize 2x'i verir. 3 artı 2'den artı 5 gelecek. Eşittir 7 diyoruz. Şimdi 5'i karşıya göndersem 2x eşittir 2. Her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir 1 gelecektir. X gördüğümüz yere 1 yazacak olursak arkadaşlar A kümemizin eleman sayısının 4 geleceğini, yani SA'nın 4 geleceğini, SB'nin ise x gördüğüm yere 1 yazarsam burası 3. 3 de buradan gelecektir. SB'nin ise 6 olarak geleceğini söyleyebiliriz. Formülüze bir şekilde veriyoruz. A'dan B'ye kaç tane fonksiyon tanımlanır dediği zaman SB üzeri SA şeklinde yazıyorduk. Yani 6 üzeri 4. Ama biz bunun mantığını bir açıklayalım nereden geldiğini. Bakın şöyle iki tane küme çizmek istiyorum. Şimdi şurası A kümesi olsun. Burası da B kümesi. A kümesinin 4 tane eleman olduğu için biz bunların elemanlarından mesela A diyelim, B, C ve D olsun. B kümesinin elemanları da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olsun. Şimdi dikkat ederseniz herhangi bir şartımız da olmadığı için burada şöyle fonksiyonumuzu tanımladığımızda f fonksiyonu diyelim. A'nın gidebileceği burada B kümesinde toplamda 6 tane yer var. Yani A için toplamda 6 yer var. İkinci olarak B'nin gideceği yine şartımız olmadığı için bu 6'sının herhangi birisine gidebilir. Yani yine 6 tane yer var. C için de yine 6 yerin herhangi birine gidebilecektir. O zaman çarpı 6 diyorum. Son olarak D için de yine bu 6'sına gidebilir. O yüzden çarpı 6 geldi. Bakın bunları çarptığımız zaman arkadaşlar bize 6 üzeri 4'ü verecektir. Doğru cevabımız B seçeneği olur.
Beşinci soruya da bakalım. A ve B birer gerçek sayıdır. F fonksiyonunun tanım kümesi 1, 2, 3, 4 olarak verilmiş. Buna dikkat edelim. Fx'imiz 2x eksi 1 fonksiyonu örten bir fonksiyondur. Buna göre b eksi a kaçtır diye sorulmuş. Bakın bizim burada yapmamız gereken tanım kümesindeki elemanları sadece fonksiyonda yerine yazmamız. Hemen o zaman ilk olarak 1 ile başlamak istiyorum. X gördüğüm yere 1 yazacak olursam f1 ifadesi bize 2 çarpı 1'den 2 gelecektir. 1 çıkarttığımızda f1'imizin 1 geleceğini söyleyebiliriz. İkinci olarak 2 yazacağız. F2 ifadesi 2 kere 2'den 4, 1 çıkartırsak bize 3'ü verecektir. Hemen 3'ü de yazmak istiyorum. F3 ifadesi 3 kere 2'den 6, 1 çıkarttığımız zaman bize 5 verecektir. Son olarak 4'ü yazıyorum. 4 kere 2'den 8. F4 ifadesi eşittir 8 eksi 1'den 7 geleceğini söyleyebiliriz. Bakın buradaki görüntülerimiz arkadaşlar 1 verdiğimizde 1'e gitmiş. O zaman buradaki 1'i siliyorum. 4 verdiğimizde bizi 7'ye götürmüş. Yani buradaki A ve B değerlerini biz 3 ve 5 olarak bulmuş oluruz. Bize ne demiş? Örten fonksiyon dediği için buradaki 3'e ve 5'e gidecektir. O yüzden B eksi A demiş. 5'ten 3'ü çıkartabilirsiniz. Mutlak değer olduğu için negatif gelmeyecektir. Ya da 3'ten 5'i, ikisinin sonucunda mutlak değerce 2'ye eşit olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. 6. soruda gx sıfırdan farklı olmak üzere fonksiyonları veriliyor. Buna göre f2'nin pozitif değeri kaçtır diye sorulmuş. F2'yi elde etmek için arkadaşlar her iki ifadede de biz x gördüğümüz yere 2'yi yazalım. Bakın burada 2'yi yazacak olursam f2 bölü g2 ifadesi eşittir. Burada yazdığım zaman 3 kere 2'den 6, 2'yi çıkartırsam bize 4'ü verecektir. Bu ikinci ifademizde yazacak olursak f2 çarpı G2 ifadesi eşittir. 2'nin karesinden 4, 5 daha eklersek bize 9'u vereceğini söyleyebiliriz. Biz burada G2'leri yok etmek için arkadaşlar bu iki ifadeyi şöyle taraf tarafa çarpalım. Bakın çarptığımız zaman buradaki G2 ile şu G2 birbirini götürecek. F2 çarpı F2'den F kare 2 ifadesini elde edeceğiz. Burayı çarptığımız zaman ise 4 çarpı 9'dan bize 36'yı verir. F2'yi istediğimiz için bunun pozitif değerini istiyoruz. Şöyle her iki tarafın karekökünü alalım. Bakın bu ifademiz mutlak değerce çıkacaktır. Şöyle F2 diye eşittir 6 şeklinde gelir. Bize zaten pozitif değerini istemişti. Yani şöyle düşünmeliyiz aslında. F2 eşittir bir 6 gelecek. Bir de F2'mizin eksi 6 geleceğini söyleyebiliriz. Pozitif değerimizi istediği için doğru cevabımızın C seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. 7. soruda f ve g fonksiyonları verilmiş. Buna göre f bileşke g7 kaçtır diye sorulmuş. Bakın biz bileşkeyi şöyle yazıyorduk arkadaşlar. F içerisinde g7 ifadesini istiyoruz. İlk olarak gelin biz o zaman g7'yi bulalım. Burada x gördüğümüz yere 7'yi yazacak olursak g7 eşittir 7 kere 2'den 14, 1 daha eklersem bize 15 verir. Bölü 3'ümüz var.
15 bölü 3 bize 5'i vereceğini söyleyebiliriz. Bakın buradaki artık G7 yerine 5'i yazmalıyız. O zaman bu ifademiz şuna döndü. F5 ifadesine. Hemen o zaman burada x gördüğüm yere 5 yazayım. X gördüğüm yere 5 yazacak olursam F5 eşittir 5 çarpı 5'ten 25. 1 çıkarttığım zaman bize 24'ü verir. Doğru cevabımızın D seçeneği olacağını söyleyebiliriz. 8. soruda f fonksiyonu verilmiş. Buna göre f fonksiyonu tersinde 3 kaçtır diye sorulmuş. Bakın bu tarz ifadeleri de tersini bir hatırlatalım arkadaşlar. Örneğin bize gx eşittir ax artı b şöyle cx artı d şeklinde verildiğinde g ters x ifadesi sorulursa arkadaşlar ne yapıyorduk biz? Buradaki a ve d'yi hem yer hem de işaret değiştirerek yazıyorduk. O zaman ifademiz şuna dönecektir. Eksi dx artı b bölü cx eksi a şeklinde olacaktır. Bakın bize fx fonksiyonu yine bu formatta verildiği için hemen tersini alalım isterseniz. F ters x ifadesi, bakın burada ne diyeceğiz? Şu 5 ve 2'nin yer ve işaretini değiştirmemiz gerekir. Hemen değiştiriyorum o zaman. Bakın buradan eksi 5x eksi 7 geldi. Buradan ise şöyle x eksi 2 ifadesi geldi. Bize sorulan f'in tersinde 3'tü. O zaman f'in tersinde 3 ifadesi eşittir. Burada 3 yazacak olursam 3 kere 5'ten 15 ama başında eksi olduğu için eksi 15. Burada eksi 7'miz var. Hemen x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 eksi 2'yi elde ettim. Paydamız 1 geldi arkadaşlar. Hemen yukarıyı toplayalım o zaman. Eksi 15 ile eksi 7'yi topladığımız zaman bize eksi 22'yi verecektir. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 9. soruda gerçel sayılarda tanımlı f'in tersinde x ve gx fonksiyonları verilmiştir. Buna göre f bileşke g'nin tersinde x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Bize sorulan ifade aslında şu değil mi arkadaşlar? F içerisinde g'nin tersinde x ifadesini istiyoruz. Bakın biz o zaman ilk olarak g'nin tersinde x'i bir bulalım. G'nin tersini bulmak için x'i yalnız bırakacağız ve şu ifademize y diyorduk. Buradaki 1'i hemen karşıya göndermek istiyorum. Y artı 1 ifadesi eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e böldüğümde biz buradan x eşittir y artı 1 bölü 3 şeklinde buluruz. Artık bu bulduğumuz neye eşitti arkadaşlar? G'nin tersinde x'e. Şurada da y gördüğümüz yere ne yazıyorduk? X. O zaman g'nin tersinde x'imizi x artı 1 bölü 3 olarak bulduk. İkinci olarak f'in tersinde x verilmiş. Bize fx lazım. Öyle değil mi? Fx'i istiyoruz biz. Fx'i bulmak için yine bu sefer şöyle yapalım. Bu ifademize y diyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 3y eşittir x eksi 6 gelecektir. Buradaki 6'yı da karşıya gönderirsem 3y artı 6 ifadesini x olarak bulmuş olurum. Artık bu bulduğumuz x arkadaşlar bizim fx'imize eşit. Buradaki y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. O zaman fx'imizi de şöyle bulduk. Fx eşittir 3x artı 6 şeklinde geldi. Bakın biz g'nin tersinde x ifadesini ne olarak bulmuştuk? X artı 1 bölü 3. O zaman biz buradaki ifademizin yerine şöyle yazalım. F içerisinde x artı 1 bölü 3. Biz fx'imizi biliyoruz. O zaman x artı 1 bölü 3 elde etmek için x gördüğümüz yere bu ifadeyi yazalım. Hemen yazıyorum 3 çarpı. Bakın bu ifade yerine x artı 1 bölü 3 yazdım. Bir de artı 6'mız var. Bakın bunlar sadeleştiği zaman x artı 1 bir de buradan 6 ekleyeceğimiz için x artı 7 şeklinde gelecektir. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın C seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. 10. soruda aşağıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fonksiyonun pozitif değerler alarak azalan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Biz fonksiyonumuzun bütün artan ve azalan olduğu yerleri bir yazalım arkadaşlar. Bakın fonksiyonumuz eksi sonsuzdan sıfıra kadar hep artan bir grafik izlemiş. O zaman şöyle eksi sonsuzdan sıfıra kadar biz fonksiyonumuzun artan olduğunu söyleyebiliriz. Sıfırdan da nereye kadar arkadaşlar? Sonsuza kadar azalan olduğunu söylememiz gerekir. Bakın bu aralıkta da fonksiyonumuz azalan. Ama bize soruda demiş ki fonksiyonun pozitif değerler alarak demiş. Yani pozitif değerler aldı, görüntülerinin pozitif olduğu. Bakın burada görüntümüz pozitif, burada görüntümüz pozitif, burada pozitif. Ama 4'te 0 oluyor. Ondan sonra hep negatif değerler alıyor. Dikkat ederseniz burada hep negatif değerler. O zaman bize sorduğu pozitif değerler alarak dediği aralığımız aslında şurası arkadaşlar. Bu aralığımızı yazacak olursak bakın 0'da 2'ye gittiği için 0 dahil. 4 0'a gitmiş. O yüzden bu bir pozitif olmadığı için arkadaşlar, pozitif değer olmadığı için 4'ü şöyle açık yapacağız. Bu da şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 11. soruya da bakalım. Aşağıda fx ve gx parabollerinin grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar parabollerimizin yani fx'imizin 3 birim sağa ötelendiği ya da gx'imizin 3 birim sola ötelendiğini şıklarda aramamız gerekiyor. Biz bu öteleme işlemlerini nasıl yapıyorduk onu da tekrardan bir hatırlatmak istiyorum. Tabi burada şunu da söyleyeyim. K sayısı sıfırdan büyük olmak üzere. Örneğin bize fx verildi. Şöyle olursa arkadaşlar f x artı k olursa eklediğimiz zaman biz f fonksiyonunu k birim sola ötelemiş olacağız. Eğer fx'imiz verilir şöyle yazılırsa f x eksi k olursa da fx'imizi bu sefer k birim çıkarttığımız zaman sağa ötelememiz gerekir. Şimdi biz o zaman burada ne diyeceğiz? Bakın şıklara baktığımız zaman hep g'yi f'e bağlı vermiş. O zaman şöyle düşünebiliriz. Gx'imiz f'imizi 3 birim sağa ötelenmiş. Normalde bu fx'ti, öyle değil mi? Biz bunu 3 birim sağa ötelemek için ne yapmamız gerekir? O zaman x eksi 3 yazacağız. Yani bu ne demek? Fx'i 3 birim sağa ötele demek. Bakın şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın D seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. 12. ve son sorumuza da bakalım. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncüle baktığımız zaman f6 ile f0'ın toplamı 5 olarak verilmiş. Bakın burada f6'ya baktığım zaman bizi 7'ye götürmüş. O zaman f6 eşittir 7 şeklinde gelecektir. F0 değeri ise bizi eksi 2'ye götürmüş. O zaman f0'ımızın da eksi 2 geleceğini yazabiliriz. Bunları taraf tarafa topladığım zaman F6 artı F0'ın 7 eksi 2'den 5 geleceğini söyleyebiliriz. Birinci öncül doğru gelecektir. İkinci öncüle baktığımız zaman F4 çarpı F1'imizin sıfırdan küçük olduğu söylenilmiş. Bakın F4 değeri şurada arkadaşlar pozitif bir değer alacaktır. Yani burası artı bir sonuç. F1 değerimiz ise Şurada negatif bir değer alacaktır. O zaman bu da pozitifle negatifin çarpımından sıfırdan küçük geleceğini söyleyebiliriz. İkinci öncülümüzün de doğru geleceğini söylemiş olduk. Şimdi üçüncü öncüle baktığımız zaman f2 eksi f5 farkı eksi 9 olabilir demiş. Bakın burada f2 değeri şurada negatif değerler alıyor, öyle değil mi? Ama hangi değeri aldığını bilmiyoruz. O yüzden 0 ile eksi 2 aralığında değer alacaktır. O zaman f2 için biz şunu yazabiliriz. 0'dan küçük, eksi 2'den de büyük değerler alacağını söylememiz gerekir. Çünkü bu aralıkta eksi 2'den büyük değerler alır, 0'dan da küçük olmalı. Şimdi bir de F5'e bakalım. Bakın F5 de şurada bir yerde arkadaşlar. Bu hangi aralıkta değer alıyor? 0'dan 7'ye kadar bütün değerleri alabilir. O yüzden F5 için de şunu söyleyeceğiz. F5'imiz 7'den küçük değerler alacak, 0'dan da büyük olacak. Bakın burada F2 eksi F5'i yakalamak için şu aşağıdaki ifadeyi eksiyle çarpmamız lazım. Eksiyle çarptığımızda da eşitsizlik yön değiştiriyordu, öyle değil mi? Ya da şöyle yapabiliriz. Bunları yer ve işaret değiştiririz sadece. Ben hemen onu altına yazmak istiyorum. Bakın yer ve işaret değiştirdiğim zaman eksi 7'den küçük eksi F5. Bu ifademizde kimden küçük olacak gençler? 0'dan küçük gelecek. Biz şu ifadeyle şu ifadeyi taraf tarafa topladığımız zaman bize neyi verecektir? Bakın bunları taraf tarafa toplarsam eksi 9 küçüktür. F2 burası eksi F5'ti. Küçüktür diyorum 0 0. O zaman burası da 0 geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu ifademiz eksi 9 olabilir demiş. Burada eşitlik olmadığı için eksi 9 olamaz arkadaşlar. O yüzden 3. öncülümüzün yanlış geleceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Gençler videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.